Sabah 7.30'da güne enerjik bir başlangıç yapıyorum. İlk işim bir bardak su içmek. Metabolizmamı harekete geçirmek güzel bir his. Doğada yürümek bana iyi geliyor. Ağaçlara, gökyüzüne bakmak, doğanın huzuru bana iyi geliyor. Stresim azalıyor. Saat 9'da çalışma masama geçiyorum. 11.30'a kadar hukuk dersleriyle ilgileniyorum. Ardından kısa bir tekrar yapıyorum. Bu tekrar ilerideki çalışmalarım için sağlam bir temel oluyor. Saat 14'te yeniden çalışmaya başlıyorum. Çalıştığım konuları tekrar ediyorum. Çalışmalarımı yarım saatlik periyotlarla bölüp sık molalar veriyorum. Bu sayede daha verimli ilerliyorum. 17'den sonra bir arkadaşımla buluşuyorum. Sosyal etkileşim beni tazeleyip motive ediyor. Kendimi daha güçlü hissediyorum. Akabinde ailemle birlikte yemek yemek günümün huzurlu anlarından biri. Yemekten sonra 1,5 saatlik bir soru çözümü yapıyorum. Uyku öncesinde telefon ekranından uzak duruyorum. Müzik dinliyorum. Ertesi günün planını da mutlaka yazıyorum. Böylece sabaha daha kararlı başlıyorum. Ne olursa olsun. Hedefime bir adım daha yaklaştım. Bunu kendime söylemeden başımı yastığa koymam.